Mevki olarak mesela her bölgede
Değil mi? Sağ bek, sol bek, stoper, santifor.
As a position, mister, as a position, right back, central defender, left back.
No, one, we want to take a lot of position.
Birçok pozisyona transfer yapmak istiyoruz.
A lot of position. We
Birçok pozisyona.
mesela yazdığı için sorayım o zaman.
want to.
Belhanda konuşuluyor çok.
He wants to ask you about Belhanda because his name is already being mentioned by the press.
Tabii hayır, devamlı şunu söylemek zorundayım çünkü genelde forvet arkası bildiğimiz kadarıyla bir yaratıcı bir oyuncu.
Because he wants to ask about him, no, because he's playing as like number 10,
Bu Sneijder'i gözden çıkarıldığını mı gösteriyor yoksa birlikte oynayabileceklerini düşünüyor mu?
Tabii Belhanda deyince Sneijder gidiyor mu akla geliyor.
Evet.
creative player, because automatically if he comes, many people think that Wesley is leaving.
No. No. Yeah.
Is it like this?
No, with Wesley we will see. We will see his one more year contract.
Wesley ile ilgili bakacağız. Kendisinin bir yıl daha kontratı var.
I know that his agent was speaking with the club a lot of times in last period.
Şunu biliyorum ki son dönemde menajeri birçok sefer kulübümüzle konuştu.
We will take decision all together. What is the best?
Hep beraber bir karar alacağız.
What is the best for Galatasaray?
Yani Galatasaray için en iyi ne olacaksa o şekilde hep beraber bir karar alacağız.
About Belhanda, we are talking about high quality player
Belhanda ile ilgili tabii ki çok yüksek kalitede bir oyuncu.
with a good mentality working.
İyi bir mantaliteye sahip. Çalışkan bir oyuncu, mantalitesi iyi.
If he come here, he will be important player, very important player.
Eğer gelirse mutlaka çok önemli bir oyuncu olacaktır bizim takımımız için.
Hem kulübün